Kayının selametinin kimde olduğu bellidir.
Osman Bey, töreyle bağlan.
Ulucahisar'ı iki defa kim fethettiyse,
Aklınla yol al.
Söğüt'ü kim kurtardıysa
Gönlünle yürü.
Kayı Bey odur.
Türk obaları Osman'ın arkasında asla birleşmemeli.
Buna müdahale mi edeceğiz yoksa durup seyredeceğiz mi?
Müslüman olacağım. Buna bir mani var mıdır? Bu Targun Hatun'un oyunu bitmemişe benzer Osman Bey.
Gaza ateşi harlanacak, cenk meydanları şenlenecektir. Bu yol hakkın yoludur.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.